Yepyeni bir Minecraft videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Cidden çok eğleniyoruz ve sen şu anda like'ını attın, buna eminim ve bugün canlı yayın var. Like'ını attın. Bugün canlı yayına da bekliyorum arkadaşlar. Forest'ta başlayacağız ve Minecraft devam edecek. Saat ikide Nonolive'a bekliyorum. Açıklama kısmında link var. Mutlaka gel. Forest çok saracak bak, inanabilirsin. Aynı zamanda Laz kanalında da Minecraft'ta başladık. G B C, Vales, Berk Muhammed ve Gereksiz Oda ile beraber. Lazer kanalında Minecraft videoları gelmeye devam edecek ama Laz kanalında da böyle üç dört günde bir Minecraft atmayı düşünüyoruz. Videoya like attınız, kanala abone oldunuz, artık yedi yüz bin olmak üzereyiz zaten. Aynı zamanda bildirim zilini açtıysanız hadi bakalım videoya geçelim. Bugün ne yapacağım biliyor musun? Sana Wither kestireceğim. Wither'ı ölmeden kesebilirsen karşılığında her istediğini vereceğim sana. Ne istersen.
Her istediğimi.
Ne istersen.
Öyle mi?
Evet evet.
Oo, chat duydunuz.
Ama dur.
Ben onu keserim.
Setim hariç. Setim hariç bu arada. Setim ve elitralarım hariç.
Setin, setin ne için yok benim. Benim setim de full.
Tamam.
E, setini alıp ne yapacağım?
Bu arada arkadaşlar size göstereyim.
Gel.
beş tane Wither kafası var yanımda. Diyeceksiniz ki abi game mode'dan aldın abi, yalan söyleme abi. Hayır abi, hemen göstereyim size. İstatistiklere geliyorsunuz. Canlılara geldiğiniz zaman canlılarda Wither iskelet yüz elli beş tane kesilmiş. Bu yetmişti. Yayın dışında kaç tane kesmiş oldum? seksen beş tane de kesmiş oldum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Direkt Nether'dan başladım ve üzerimde Wither iskelet kesilmesiyle alakalı bir sürü item var görmüş olduğunuz gibi. Ciddi ciddi kestik yani, bilginiz olsun. Evet, bu yatak odası için arkadaşlar.
Geldim.
Yatak odası malzemeleri falan. Yugo sen
Bileman.
Al bunu.
geliyor musun Garloş'un Wither kesmesine?
Abi bana dört tane kırılmazlık versene.
<laughs> Mal mısın ya?
<laughs> Artık onlar imkansız.
Ver hadi.
Bu arada kırılmazlık veremem ben sana.
Hadi hadi.
Al. Atıyorum sana.
O zaman setleri ver de geri ver.
Hayır.
Al.
Bu arada kırılmazlık ciddi ciddi veremem ya.
Bekle, seninkileri atıyorum.
Çünkü kırılmazlık kalmadı.
Al.
Geçen bölümde köy bitti yani, tükendi.
O zümrüt ver.
Zümrüt mü? Ne yapacaksın zümrütü?
Evet. Bir dakika.
Köylü kalmadı ki.
Nasıl köylü kalmadı?
<laughs> Sen gelişmeyi mi düşünüyordun? Geçen baskın yedik. Köylüler öldü.
Al. Ananı da attım.
Haberin yok mu senin? Yugo.
Ne zaman baskın yediniz oğlum?
Geçen iki gün önce baskın yedik.
Biz baskın yedik.
Bütün köylüler öldü. Haberin yok mu senin?
Tamir, kırılmazlık, hiçbir büyü yok. Sadece bir tane tüy düşüşü var.
Hiçbir büyü yok şu anda. Tüy düşüşü alabilirsin ama.
Nasıl yok ya?
Tüy düşüşü var. Servet de alabilirsin bu arada.
Ben onlara büyü bastım senin verdiğin şeyleri. Dört tane kırılmazlık, bir tane tamir büyüsü.
Oğlum geçen ben bana çıkarıp atmadım mı hepsini? Al lan, ihtiyacım mı var? Lafını yapacaksan falan filan. Bana ne falan demedim mi?
Evet dedim.
Tamam. Şimdi niye? Hayırdır, ne oldu?
Tamam, şimdi de lafını yapıyorum. Sen de kardeşim ay canım benim ben senin abinim al şunları falan diyordun. Bir bölüm sonra geldin şey demeye başladın. Benim sayemde bir yerlere geldim falan filan demeye başladın.
Ben bir şey demedim ki, sadece benim sayemde, benim sayemde üstündekiler, benim sayemde üstündekiler senin üzerinde falan dedim.
Sen, sen, sen nasıl
Bir kere bunu dedim, sen de al lan dedin.
sonuç olarak aldın.
Kendim verdim, ben istemedim ki onları. Sadece dedim ki ben verdim dedim.
Aga hadi Ali abi hadi.
Durup dururken duygusallık yaptın ya.
Götür beni Wither kestir.
Sonuç olarak aldın.
Hadi Wither keseceğiz hadi.
Ben vermiyorum abi, umurumda değil yani, geliş. Hadi gel şu Wither'ı kes ya.
Nerede?
Gel gel, benim kestiğim yerde kes gel. Hadi. Geçen Wither'ı nerede kesmiştim ben ya?
Şurada buralarda kestik işte. İleride biraz daha. Aa burada.
Ha burada.
Ama birazcık daha şuraya gidelim. Buralar delik deşik olmuş. Tam burada olur.
Tamam şöyle gidelim gel.
Bu arada kesersen istediğin şeyi vereceğim bu arada, söz. Aşağıda bir yerde çağır.
Oh. Şimdi şöyle yapıyorduk değil mi?
Biraz uzakta çağırsan güzel olur ya. Yana iki kol yap.
Koydum. bir, iki, bir, iki.
İki.
Hazır mıyız chat? üç.
Haydi. Mucize arıyoruz. O dolsun.
Vuramıyoruz şu an. Başlıyoruz çatışmaya. Ne vurdu lan bu dibinden? Oha.
Okey.
Kaçma.
Çık.
Kaçma.
Çık. Dönebilir devran. Mervan bu gece de ver lan. Ervan dönebilir devran.
Gel buraya.
Mervan bu gece de ver lan.
Gel buraya.
Her an dönebilir devran.
Oo, yavaş ol yavaş. Lan.
Cık. Öleceğim mi lan?
Oğlum içimden gel. Yok yok. Daha bir kalp canım gitti.
Ha okey. Mervan bu gece de ver lan. Cık. Garloş bayağı zorlandım bu arada. Sanki öyle hissettim.
Zorlandım abi.
Yanıyorsun Fuat abi, söndüreyim mi?
Biz yakarsak yakarız abi.
Aga böyle seyretmek güzel oluyormuş ya.
Hadi. Hadi. Hadi.
Aha ölüyor.
Hadi.
Şu anda veremem.
Hadi. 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 Ben de ölüyorum. Hadi öl. Öl. Öl lan. Öl. Amına koduğum ölsene lan.
Ölecek lan. Hadi. Hadi.
Hadi lan.
Öldü mü?
Öldürdüm be. Es be. Ah.
Vaa. Bak ben öldükten sonra o altın elmayı bayağı bir şey yeseydim ölmeyecektim. Kaç kalp kala öldürdüm bu arada?
Üç kalbim vardı. Ben habire yedim ya. Al abi.
Aynen aynen. Ben yemeği unuttum bu arada.
Nedir yıldızını al.
Tebrik ederim. Ver.
Eyvallah.
Hadi gidelim uyuyalım ya.
<gasps> Hadi gidelim.
Bu arada dile benden ne dilersen.
Ah, düşüneyim.
Tamam sen bir düşün onu. Güzel güzel.
Güzeldi ya. Bayağı heyecanlı bir bölümdü.
İyiydi. Heyecanlıydı aynen. Ben bir yatak odası yapayım. Ondan sonra şeye gidelim mi ya senle?
Nedir ama?
Nether'a gidelim, beş çın arayalım. Olur mu?
Bastion güzel güzel. Bu domuz Bastion'lı değil mi?
Evet, domuzların olduğu, altınlı blokların olduğu yer.
Onu onu arayalım abi.
Oraya hiç girmedik.
O çok
Seri boyunca oraya gitmemişiz. Ben yeni fark ettim onu.
hiç gitmedik aynen.
Aynen hiç gitmedik ya, sıfır. Ben şunu kırayım şu anda arkadaşlar. Bunun içinde yatak odası malzemeleri falan filan var.
Ben şuraları bir düzelteyim ben.
Shulker kutusunu şöyle bir koyayım şimdilik şu girişe.
<clears throat>
Tamam abi, şimdi yatak odası malzemelerimizi alalım öncelikle.
Tamam tamam.
Ya şu kadar yere sığdıramam aslında ya. Bunun geniş olması lazım. Yatak odası şu anda bayağı bir dar arkadaşlar. Yani şunları gitmesi lazım bu arada. Alttaki asansörü tamamen şey yapacağız. Yıkacağız, belli oldu. Şuraya bir tane siyah beton. Şuraya bir tane siyah beton. Şu araya şöyle koyduk.
Buraya güzel bir şey yapalım ya.
Şöyle kırdım.
Görüntüsü çok bozuk aga.
Aynen. Şunu şuraya koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. İki tane bundan bundan koyuyorum. Bambu ve bambuları kemik tozuyla beraber büyütüyorum abi. Daha da büyütebilir miyim? Büyüttüm. Tamam. Daha sonra bu bambuların etrafından arkadaşlar şöyle bir, iki sarıyoruz. Bu normalde altıya altı olması lazım ya. Bu çok küçük oldu bu arada. Şu anlık bir deneyeceğim. Şimdi şuraya huni koymam gerekiyor abi. Huni. Sonra bunu böyle koyuyorum. Ve buradan huniyi şu altına koyuyorum. Bunu da bu altına koyuyorum. Me mesele şu askılıkların aşağı doğru gitmesi. Huni'nin huni'nin içerisine yerleşmesi.
Bam bam bam.
Şunu da koyuyorum. Daha sonra wither kafasını kendime dönecek şekilde koyuyorum. Daha düzgün olsa daha iyi olur bu arada. Tam düzgün değil. Daha sonra bunları buradan kırıyorum.
Lan kırılma.
Üstüne e, merdiven alıyorsun, merdiven. Pistonu alıyorsun. Kızıltaş bloğu alıyorsun. Merdiveni şuraya koyuyorsun abi. Şöyle koydun. Şu üstünü kırmam lazım şimdilik. Kırdım kırdım. Geldi mi? Geldi. Pistonu kendime bakacak şekilde şuraya yerleştiriyorum. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Tamam. Şimdi kızıltaşı böyle koyduğum zaman bu bunun içine girecek.
Ya.
Yas, yastık gibi olacak. Sonra önce pistonu kırmamız gerekiyor. Aynen. Sonra kızıltaşı kırıyoruz. Aynen. Şurası yastık gibi olduğunu fark ettiniz ama bu daha düzgün olması lazım. Bunu ben yayın dışında düzeltirim. Şu anda değil. Daha sonra yataklarımızı koyacağız. Yatak. Bir tane daha yatak. Yatağımızı şöyle koydum. Koydum. Tam yastık gibi düşünün burayı. Okey. Anladınız zaten. Siyah şalkırlarımı alıyorum. Siyah şalkırın bir tanesini buraya koydum. Bir tanesini buraya koydum. Sonra eşya çerçevesi falan filan almam gerekiyor. Şu eşya çerçevesini al. End çubuğunu şuraya koyacağız arkadaşlar. Şöyle koyalım. Onu koymayı unutmuşum. End çubuğunu şuraya gelecek. Geldi. End çubuğunu üstüne koyuyorsun. Böyle koyacaksın. Daha sonra bunu böyle koyacaksın. Daha sonra tuzağı alacaksın. Tuzağı bunun üzerine bir, iki, üç, dört, beş şu tarafa doğru gelecek. Daha sonra bu da bu tarafa bakacak. Aynen. Daha sonra flamamız var. Flamamız olması lazım. Aynen flama. Flamayı da şu şalkıra bakacak şekilde abi. Eşya çerçevesinde değil de şöyle koyacaksın flamayı. Şöyle koyacaksın abi. Dolap gibi oldu gördüğünüz gibi. Ondan sonra bir de başka da bir şey gerekmiyor herhalde ya. Bir de tablo yapalım şuraya. Normal bildiğimiz tablo. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Buraya bir tane tablo koyalım. Tablolardan bir tane şunu şöyle koyalım. Hayır. Oğlum ne kadar ihtimal ya. Siyahımsı bir şey istiyorum ben. Hayır. Hayır. Şu olacak mecbur. Mecbur bu olacak. Başka bir şey yok. Aynen. Çok iyi diyenler var. Mükemmel diyenler var. Chat beğeneceğinizi biliyorum. Çok teşekkür ederim. Bence çok iyi. Mükemmel yatak odası. Bence çok iyi bu arada. Net çok iyi. Yatağıma yatıyorum. Evet. Güzel oldu abi diyenler var. Dışarıdan nasıl görünüyor? Hemen dışarıdan bakmamız lazım buna. Feneri de buradan alacağız çünkü yatak odasına denk geliyor. Feneri bir tık bu tarafa kaydırırsak bunun üstünde duvar var. Feneri buraya kaydırırsak bunun üstünde ne var? Ona bir bakmam gerekiyor yukarıdan. Şunun altında mı? Bir dakika hemen bakayım. Aynen bu buraya denk gelecek fener. Bence fenerin buraya denk gelmesi makbul değil. Şuraya koysam ne, ne olur? Aynen feneri buraya koyabilirim. Mutfak mutfağa koy, koyulmuş olur. Buradan yukarıya çıkar. Fener burada olacak. Tamam, fenerin yerini bulduk şu anda. Fener ne orada ne burada. Yine fener çıkacak ama mutfaktan çıkacak.
Oo.
Nasıl?
Güzel. Entler. Şunlar ne?
Hangisi?
Şu yastıklar.
Wither kafası.
Onu oraya nasıl soktun?
Ya, mekanizmayla, sistemle.
Aa, güzelmiş. Beğendim. Bayağı iyi.
Eyvallah.
Bayağı güzel. Bambular falan da hoş olmuş.
Aynen. Teşekkür ederim. Bastion, bu arada benim hiç Bastion tecrübem yok. Bastion'da bayağı korkabilirim. Bakalım ne yaşayacağız, çok merak ediyorum. Başka bir şey yok değil mi? Her şeyi aldık. Altınlarımızı aldık. Teknemizi aldık. Altın ayakkabı var. Tekne aldım. Yeter bu kadar. Yeter mi? Yeterse gidelim abi. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evet, koordinat veriyorum çünkü on birinci bölümde gitmiştik arkadaşlar. Eksi bine yüz galiba. Eksi bine yüz.
Lan.
Önce koordinatı bir bulmaya çalışayım. Bu taraf değil, bu taraf değil, bu taraf. Sırf bu tarafa doğru gideceğiz Garloş. Sadece bu tarafa.
Dümdüz mü? Şöyle dümdüz mü?
Dümdüz. Sağ sol değil. Dümdüz. Kaza kaza gidelim. Şey olursa, uçacak yer varsa uçarız. Gel. Bak. Aa tamam. Buradan uçabilir miyiz? Hayır.
Bak ne yapalım biliyor musun abi? Geri gel.
Şu, şu yukarı uçabiliriz ama lava düşersek sıkıntı olur ya.
Bak şu bizim hemen sol taraftan gittiğimiz zaman sol taraftan direkt bomboş dümdüz yol gidiyor.
He.
İstiyorsan oradan dümdüz direkt gidelim bir.
Emin misin?
Evet gel bir.
Tamam hadi gel.
Gel göstereyim gel. Buradan.
Böyle mi?
Buradan bak buradan.
Ha.
Oradan. Haha.
Tamam.
Devam et.
Doğru lan, buradan gidebiliriz. Haklısın vallahi ya.
O kadar kazmaya gerek yok boşuna.
Bakayım doğru yöne mi gidiyoruz? Bu arada çok doğru bir yöne gidiyoruz. Buradan dümdüz akıtacağız. Hadi uçuyorum. Bu arada bende ateş direnci var.
Ölümsüzlük totemini eline mi aldın?
Sende var mı?
Var. Onu da elime alayım da şurada içi içerim belki.
Ha. Tamam hadi gidiyoruz. Ateşe düştüğün zaman içersin.
Hadi devam et.
Ben yanıyorum.
Nasıl yanıyorsun?
Ateşe düştüm.
Ateşe mi düştün?
Hı.
<laughs> Nasıl ateşe düştün? Aga. Ali abi nereye gittim ben seni?
Vallahi düştüm ya. Eksi bine gel işte.
Bazalt biyomundayım ben de şu an.
<laughs> Evet.
Eksi bine mi geleyim?
Neredeyiz lan? Eksi beş yüz. Tamam.
Ben şu an eksi dört yüz seksenlerdeyim.
<laughs> Direkt de düşmezsin yani, anladın mı? Abicim ben nasıl uçayım buradan? Ben Nether'da uçamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Allah'ım. Tamam doğru. Doğru yöndeyim.
Benim verdiğim kordiye gel. Buradan birlikte gidelim.
Tam doğru yerdeyim, doğru.
Uçarız.
Bir tane şeyin üzerinden geçiyorum Fortress'ın.
Bak küçük piglin bana vurursan seni var ya öldürürüm.
Geliyorum, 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 geliyorum. Allah'ım! Nether'da uçmak çok heyecanlı şu anda. En büyük heyecanım bundan sonra yeni deyim, deneyimim Nether'da uçmak. Aha burası.
Buldun mu sen kaleyi? Ha?
Buralarda. Buldum, buldum.
Ben geliyorum şu an senin olduğun yere geliyorum. Tam koordine geliyorum aga.
Lan.
Dur. Abi ben şu an eksi dokuz yüze altmış, eksi altmıştayım.
Ha, chat öleceğim sandınız değil mi? <laughs> Lan ölüyordum lan. Ölüyordum.
Abi geliyorum şu an. Abi gördüm seni. Gel gel arkana bak. Oradan değil.
Hangi arkam?
Bak bak bak. Buradayım bak yukarı bak. Kafanı kaldır tam.
Aa, okey geldim.
Gel. Al blok atayım mı?
Var bende blok.
Gel gel. Düz gel.
Geldim. Oğlum şunların üzerinde hızlı yürümek için ruh hızı diye bir e, kitap var.
Büyü var.
Onu almak gerekiyor. Mucize arıyoruz.
Gel.
Geldim. Beraber mi hareket ediyoruz? Ayrı ayrı mı tutuluyoruz?
Beraber hareket hareket edelim bence.
Bence de. Burada domuz adamlar var. Domuzlar var falan. Ee, buradan alınacak bir şey var mı?
Oo, ruh hızı.
Netherite bak.
Ruh hızı bir...
Aldım.
Netherite buldu.
Ben aldım. Nasıl görmedin lan?
Oha ya. Haksızlık aga. Gördüm de.
Nasıl görme? Niye almadın? Gördüysen.
Neyse ya sen, sen al. Arkandayım.
Burada bir şey yok herhalde. Var.
İstiyorsan önden ben gideyim.
Yok. Problem yok.
Aşağıya inelim.
Aşağı inelim hadi. Çok güzel yerler değil mi lan?
Burada lav var, dikkat et. Kısıtlı oyun tasarımı tarafından ö kasıtlı neydi mi?
Kasıtlı oyun tasarımı tarafından öldürüldü ne demek lan? Nasıl bir ölme şekli o?
Tamam öldürdüm ya.
Siyah olanlar değil abi. Altın giyenlere altın veriliyormuş. Okey. Siyah olanları öldür.
Lan.
Sen amına koyayım.
Ne yaşıyor anlamıyorum. Tamam tamam arkadaşlar.
Aa bulduk abi, bulduk bulduk bura. Abi bura.
Tamam.
Tamam çok güzel.
Abi bunlar çok tehlikeli gibi gözüküyor ya.
Abi şunları yanını kapatalım da biz düşmeyelim. Oo burasının görüntüsü baksana. Ali abi.
Gelecekler.
Çok iyi.
Çok güzel. Aynen aynen aynen.
Görüyor musun?
Sevdim.
Dur. Ben de atayım.
Hadi.
Kafadan vur kafadan.
Sıkıntı yok ya.
Altın blokları kırmaya başla abi istiyorsan sen.
Ben ben alırım.
Oo.
Güzel güzel. Burada domuzlar da var ha. Aşağı düşme, dikkat et.
Evet.
Bayağı büyük bir yer bu arada. Şöyle bir inelim bence.
Ben kayı... Oo, Ali abi burası çok büyük bir yer.
Ne lan? Ben bir şey...
Baksana.
Aynen lan.
Bak abi bayağı büyük bir yer. İyi ki geldik buraya.
Bayağı büyük bu arada. Oha. Aa şurada şurada. Garloş görüyor musun?
Gördüm, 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 gördüm.
Orada sandık var. Sandığın yanında da bir sürü blok var. Oraya hedefimiz orası olmalı. Şurada da bir tane sandık gördüm ben, gidiyorum.
Tamam.
Korkuyorum. Magma kremi.
Kavurma.
Yani alabilirsin istediğini.
Şunu da zincirler belki şekil için olabilir.
Ben almayacağım.
Magma kremi almaya gerek yok.
Tamam. Daha oha işte altın blokları buradan gözüküyor. Çok güzeller. Ama burası çok ölümcül bir yer ha. Çok dikkatli olmamız lazım.
Evet.
Mesela bu. Buna altın atacaksın. Takas. Sana bir şey verecek. Tamam mı? Altına bakıyor mal. Altına bakıyor. Karşılığında bir şey veriyor. Ağlayan obsidyen. Bana ne ağlayan obsidyenden. Aynen at bir şey. Ne?
Ruh kumu verdi.
Ruh kumunu ne yapacağız lan?
yedi tane.
Oğlum versene. Ne dikkatli inceliyor altın ya. Ben gidiyorum ya, bununla uğraşamam.
Gel aşağı kata gel.
Bunlardan, bunlardan on tane falan yan yana koyup onlara basman lazım. Böyle tek tek uğraşılmaz mal gibi.
Aynen.
Aa şuranın üstüne mi çıkalım? Çıkalım hadi. Hedefe çok az kaldı. Şunun hemen altında magma kremi spawner'ı var. Dikkat et ha.
Tamam.
Şunu kırabilir miyiz? Dur şunu kırayım da magma kremi spamlanmasın. Tamam kırdım. Şu anda orası tehlikeli değil. Bir tane mal var orada. Onun dışında sıkıntısı yok. O malı da şöyle öldürebiliriz.
Vuralım.
Aa, lava düşecek.
Lava attık.
Tamam.
Magma kremlerini de vuralım da bize sıkıntı çıkarmasınlar orada.
Yok tamam. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Gel. Direkt aşağı atlayamayız. Bir dakika. Ben atlıyorum abi.
Atla.
Gazamız mübarek olsun. Atladım. Karışan eden var mı?
Ortayı kapatalım. Şurayı lava düşmeyelim.
Ortayı kapat. Altınları kırma hemen. Altınları kırma.
Yok yok kırmadım.
Saldırmasınlar. Altınları kırma. Kapat kapat kapat.
Netherite külçesi buldum ben.
Bayağı kapat.
Sağ solu mu?
Önce güvenlik, önce güvenlik. Kapat. Tamam, sakin. Ben kırıyorum.
Kır. Dışarı uçuruyordun Ali abi az daha.
Problem yok ya. Altın o kadar önemli değil. Sırf usu adet yerini gör, görsün diye. Oğlum bir tanesini de ben açsaydım ne çıkıyor diye baksaydım. Ne çıktı önemli?
Bir şey yok ki. Spektralok var.
Spektral okları da mı aldın?
Aha veririm.
Tamam okey.
Bir şey yok ki adam akıllı.
Ya burada önemli olan taka. Aha.
Ne oldu?
Vurma şunlara, vurma. Onlar galiba tamam. Ateş edecekler mi bize merak ettim. Şöyle kafamı çıkartıyorum.
Ediyorlar.
Etmiyorlar aslında ya. Tamam iyiyiz şu anda. Bence bu, bu Bastion bayağı iyiymiş bu arada. Onlar ateş etmiyor bize. Ben anladığım kadarıyla. Sıkıntı yok.
Ben daha dedim ki ha şuradasın sen.
Vurdu mu bana? Vurmadı, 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 vurmadı. Altın at ona, altın at ona.
Ali abi lava düşeceksin ha.
Hayır, siyah siyah siyah. Siyah şerefsiz buradaydı. O sıkıntılı mal.
Ne attı lan?
Ne attı lan?
Lava attı gerizekalı ya.
Tam sıkıntı yok. Lan siyah kim vuruyor bana? Oğlum kim vuruyor bana?
Vuruyor işte daha.
Neden vuruyor?
Bilmiyorum. Ne büyüsüymüş bu? Ruh hızı. Al istiyorsan.
Yok ya. Ya da alayım ya.
İyi aldım.
Ver bana.
Al.
Ana, ana kalbiydi burası, anladın mı?
Evet. Taraflara gitmedik Ali abi.
Hangi taraflara?
Şu tam karşıya gitmedik bu bölümde.
Ha gel şuradan gidelim o zaman gel.
Ha gel bakayım.
Gel şuradan gideceğim ben o taraflara.
Kanki. Sen git oradan.
Bastion yağmalamadık da demeyiz yani.
Ben de karşı taraftan geliyorum.
Gerçi bu arada Bastion zor bir yer yani. Oğlum biz buralar, buraya mı geldik? E, buralara gitmediğimiz dediğimiz yer burası ise eğer burada çıkmaz sokak var. Burada bitti mi lan burası? Bence bitti abi. Bu kadar mıydı kale? Oğlum bura, buraya buraya girişimiz var, çıkışımız yok herhalde ya, değil mi?
Burada baca gibi bir şey var. Burada baca gibi bir şey var Ali abi.
Her taraf birbirine benziyor. Yolumu karıştırdım. Nerede lan? Aynen gördüm.
Gördün mü bak. Nedir şeylerini yakmışlar.
Alevler yanıyor altından.
Evet evet.
Aynen aynen. Bence gidelim ya.
Bakalım.
Hadi gidelim. Nereden çıkacağız? Şu taraftan gider miyiz? Ben şöyle bir akıyorum.
At.
Beşçini, beşçini aldık arkadaşlar. Altınlarımızı aldık. Sandıklarını lootladık aşağı yukarı. Daha büyük bir şey çıkacağını sanmıyorum. Oradaki şeyleri lootlayabilirdik. Daha fazla altın takasına girebilirdik ama şu anda bence gereği yok yani. Bence çok fazla bir önemi yok. Sence garloş önemi var mı?
Yo. Biz zaten fullüz.
Zaten fullüz. Mantıksız olur.
Yaldızlı kara taş da aldık.
Of. Oğlum ya.
Çok iyi bölümdü ya.
Arkadaşlar kılıç önemli değil.
Salak mısın Berat?
<chuckles>
Bu arada benim yeter mi lan şeylerim? Yeter bence ya.
Gidiyorum şuradan.
Hadi bir batık gemi. Netherite kürek, kürek G G.
Oo, bataklık buralar. Batık gemi bulursak lootlarız, sıkıntı yok.
Tamam. Hadi bakayım.
Piramit, şu çölde piramit bulur muyum acaba?
Kaçlardasın?
Eksi bin beş yüze üç binlerdeyim ya.
Oho. Şu an ben de bayağı uzağım.
Hiçbir şey yok ya. Köy möyün üzerinden de geçe-, geçmiyorum şu anda. Bayağı.
Ben bulutların üstünden gidiyorum.
Şu, acaba şu bataklıkta cadı evi bulabilir miyiz ya? Merak ettim. Ah! Oha! Abi, abi ağzımdan çıktığı an bulmam peki chat.
Batık gemi.
Kedisi vardır bunun. Kedisi nerede? Şu kara kediyi ben alayım mı lan? Kara kediyi nasıl alacağım? Oltam yok ya.
Oltaya ihtiyacın yok ki.
Neyle?
Balık.
Balık yok.
Ha, o zaman oltaya ihtiyacın var. <laughs>
Bataklık suyunda balık var mıdır acaba?
Harbiden yok lan hiçbir şey.
Oğlum bataklık suyunda balık yok. Şuranın koordinatı alalım. Ben bu kediyi alayım. Cadının kedisini. Simsiyah, çok güzel. Eksi iki bine üç bin iki yüz arkadaşlar.
Hmm,
Hiçbir şey yok cadının evinde. İnsan bir büyü bırakır, iksir bırakır. Koordinatımıza basalım. Tekrardan uçalım. İçine girmem lazım ormanın ya.
Bir şey yok.
Papağan, papağan için içine gireriz de. Bambuların olduğu yere bulamadım ben bir türlü. Ayar oldum ona.
Oğlum. Bambuların çok... Aa burası. Buralar. Panda. Burada pandalar. Aa buldum panda. Papağan da buluruz. Mis gibi iş. İki tane mi? Çok iyi. Çok iyi. Oh. Kaç tane? Yedi tane. Çok güzel. Pandam. Gel bakayım. Şimdi seni ben götürmem lazım da nasıl götüreceğim ya? Sen bir ye. Al. Al. Ye. Ay Allah'ım Allah'ım ya Rabbim, senin adın ne senin? Senin adın ne? Al bir tane daha ye. Bir tane daha ye. Senin adın ne? Oy, öpeyim seni. Öperim. Seni var ya ben öperim ha. Öperim. Tamam tamam. Öpmeyeceğim tamam. Tamam tamam. Yiyebilirsin. Rahatsız ettim. Özür dilerim. Diğer panda nerede? Ne yedin ama ha? Oğlum ben buradan nasıl denize açılacağım? Ha, diğer panda burada. Sen de ye. Ha, ya Allah'ım ya Rabbim, seni ben öpeyim Aysel, seni öperim ben. Al. Lan ne yapıyorsun? Nasıl bir yeme o? Kafası, kafası kırıldı lan, boynu kırıldı bunun. Manyak. Lan hala yiyorsun ayı. Ayı. Aha, boynu kırıldı. Çok iyi ya. Pandamız olmadı demeyiz ya. Buyur. Şimdi seni mi alsak seni mi alsak? Bir tanenizi taşıyabiliyorum. Ama çiftleşmenizi de isterim açıkçası. Belki bebeği taşırım. Siz burada kalın. Bebeğinizi kaçırayım. Nasıl? Fikir nasıl chat? Bence mantıklı. Bence mantıklı. Gelin çiftleşin lan. Bebeğinizi kaçıracağım sizin. Ha. Gel lan gel. Gel böyle. Sen de gel. Gel. Nasıl? Gelin yan yana. Gel yan yana. Oğlum ne yapıyorsunuz? Abi bunlar manyak mı? Yan yana getiremiyorum bunları ben. Aga biner misin? Heh bindi. Ben bunu nasıl götüreceğim bu ormanda bir yerlere ya? Gel gel. Gel bebeğinizi kaçıracağım gel. Gelin bakalım gelin. Al sana al sana.
Netherite kürek yapayım.
Çiftleş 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 çiftleş. Çiftleş. Ver o pandayı
Oğlum adam pandamı sikiştiriyor.
Yapacağım.
Bir dakika.
bana.
Aynen Netherite.
Tamam gel. Bebek panda gel böyle.
Aa, <laughs> sen kaçır abi pandayı.
Oğlum kaç tane panda var lan burada? Bebiş panda. Şöyle koydum.
Nerede lan Netherite? Hah.
Gel bana.
Tamam aga.
Hayır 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 sen
Aa.
Ananı.
olmaz sen olmaz. Binme.
Elindeki ne lan senin?
Bana vuruyorlar mı bunlar, vurabiliyorlar mı? Lan kim vuruyor bana?
Arkadaşlar X P farmı nerede? Bana geç şey diyorsunuz hep.
Ha panda bana vurabiliyor ben ona vurunca.
Gel götüreyim seni.
Bir şey söyleyeceğim, mal mal gibi bir oyun ya.
Of.
Ye şunu.
Hadi aga.
Oh be.
Hadi gel.
Abicim gelir misin? Ya ne kadar gıcıksın bir şeysin ya.
Lan anam.
Sen bir git şuradan. Git.
Doğru süper aga.
Panda öldürmek istemiyorum şimdi durduk yere. Şöyle gel. Gel gel bana doğru gel.
Buradan.
Gel. Gel. Gel.
Tamam.
Gel biraz daha. Heh. Binebilirim. Bindim. Arkamda mısın?
Bura ne?
Arkamdasın. Hadi gidiyoruz.
İşte.
Oh be.
Büyülü müyülü diz ha.
Kaçıracağım seni.
Büyülü diyeceğim, büyülü.
Eksi üç bin iki yüz yetmiş altı, beş bin yüz elli üç. Şunu özgürlüğüne kavuşturalım. Bu böyle olmaz.
Aga.
Bebek ama bunu
Aga ben senden şey istiyorum.
Ben yürüyerek
Oha, bu kızgın mı?
Hani benden ne istersen iste demiştin ya.
He he.
Ben senden bir tane panda istiyorum.
Tamam, veririz.
Yes be, bir pandamız olacak.
Niye bu bu kadar kızgın?
İsim etiketini oltayla tutabilirsin. Demir farmından demir al.
Bence yavrusunu aldım diye değil mi? Diğerleri de böyle mi?
Oğlum demir farmımız da mı var?
Aa, diğerleri öyle değil.
Tabii ki.
Nerede nerede garloş?
Bu masum, bu masum.
Köylülerin olduğu köyde.
Bir dahaki yayın başlangıcında pandalar pandalara şey yaparız. Eve getirmek için uğraşırım ben.
Ne yaparız abi?
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada Ark'ın son bölümü var. Cidden efsane bir bölümdü. Çok memnun kalacaksınız. Mutlaka izleyin. Burada da Minecraft serisi var. Birinci bölümden itibaren izlemeye başlayabilirsiniz. Neler yaşadık neler. Bir bakın, hikayesine bakın Minecraft'ın. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.